Merhabalar.
Merhaba.
Bugün seninle geziyoruz. Yürüyüş parkındayız.
Evet.
Bebeklerini bir tane gösterir misin?
Bak şöyle.
Adları var mı onların?
Ne?
Onların adları var mı?
Evet var.
Tamam, isimleri ne onların?
Bunun ismi ne? Biliyor musun?
Ney?
Bebek. Bunu,
Bebek. Tamam.
bunu poşetimize koyayım.
Tamam, poşete koyabilirsin. Bir dakika. Ay.
Bunun adı Pepe.
Tamam, Pepe. Koyabilirsin.
Koydum.
Evet, poşetimize koyalım bunu da.
Bunun adı Çarş Budemi.
Ney?
Çarş Budemi.
Çarş buldi mi? Hmm. Biz ona marul kafa diyoruz değil mi?
Boyum kafama.
Hı hı. Tamam, onu da koyabilirsin poşete.
Hadi ben koyayım.
Hayır, koymayacaksın. Peki.
Pis bebeğim.
Tamam, seninle sohbet ederek gidelim mi Öyküm?
Ne?
Seninle sohbet ederek gidelim mi?
Evet. Yarış yapayım mı?
Önce sohbet edelim, olmaz mı?
Olmaz.
Olmaz. Tamam. Ee, nereye kadar yarışacağız seninle?
Bir.
Dur bir dakika. Bir yer seçmemiz lazım. Karşıya bak. Bak şu kırmızılı top atılan yere kadar gidelim, tamam mı? Hazır mısın?
Bir.
Bir, iki, üç.
İki. Üç. <laughs>
Arkadaşlar koşuyorum, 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 koşuyorum. Benim kazanmam lazım, kazanmam lazım. <laughs> Kazanmam lazım, kazanmam lazım. Kazanan Öyküm. Öyküm. Şimdi birincisi sen kazandın. Neden kazandın biliyor musun?
Biz bebek geçtim.
Çünkü, çünkü benim elimde telefon vardı. Ben kazanamazdım.
Hayır. Hayır.
Hı. Niye hayır?
Sen kazanamadın.
Niye kazanamadım biliyor musun?
Ben düşüyorum. Ben spor yaptım evde.
Hmm. Ha, spor aletleriyle yaptın değil mi?
Evet.
Sen gösterir misin nasıl yaptın spor aletleriyle?
Önce.
Gel bakalım, gel. Arkadaşlar spor aletlerine gidiyoruz. Öyle değil, öyle değil. Spor aletlerini de göstermen lazım.
Önce şöyle yaptım. Şöyle tutundum.
Tamam.
Şöyle yaptım.
Gel ben seni spor aletlerine götüreyim mi?
Ben biliyorum zaten.
Biliyor musun?
Ne?
Gel hadi göster bakalım bana hadi. Evet arkadaşlar, spor aletlerine gidiyoruz şimdi. Öyküm önde, babası arkada, yürüyoruz. Elinde ne, neyi bebekti Öyküm?
Çarşı bebek.
Çarşı Pepek bebekle beraber. Arkadaşlar bu güzel akşamda yürüyoruz. Parkta gidiyoruz. Değil mi Öyküm?
Öyküm sen kaç yaşındasın?
Beş.
beş yaşındasın. Hmm. Peki okula gidiyor muydun sen?
Biraz gitmiyorum.
Biraz gitmiyorsun.
Evet. Altı. Okul tatil.
Hmm, okul tatil şimdi. Evet doğru.
Ve kaka yapmış.
O zaman altını temizlememiz lazım o bebeğin.
Tamam.
Neydi, ney bebekti?
Eve gidelim.
Marul kafa bebek.
Aa, burada beş varmış. Bu.
Neyi var burada?
Karınca.
Karınca mı?
Karınca var.
Ha.
Beş. Aa, bu beşmiş.
Tamam, onu poşetimize koyabilirsin istersen. İstersen onu poşete koyabilirsin Öyküm.
Yeni bez.
Ha?
Bak. Bu yeni bez.
Yeni bez mi?
Evet, yeni.
Tamam.
Ben bunu aslında ay bebek düştü.
Yardım edeyim mi? Tamam, getir bakalım. Hemen geçir. Ki bebek akşam vakti üşüyecek.
Evet evet evet. Hemen
Hemen geçirmemiz lazım. Hadi. Hadi hemen geçirmemiz lazım.
kes oldu, kes oldu.
Tamam. Düz oldu hadi.
Düz olmadı, kes oldu.
Bence düz oldu Öyküm.
Hayır, şöyle kes anlamıyorsun.
Hı, tamam oldu.
Oldu.
Hadi gidiyoruz.
Poposu üşüyor.
<laughs> Poposu üşüyor. Allah'ım bir de bebeğimizin poposu üşüyor ya. Tamam güzel oldu. Hadi gitmemiz lazım. Nay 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 nay.
Ne yapıyorsun arkadaşım?
Kim ne yapıyor ya?
Sen ne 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 dedin?
Öyküm şarkı söylesene hadi. Şarkı söyleyerek gidersen bence güzel olur.
Babi, çok güzel babi. Çok güzel.
Bence bir yarış daha yapabiliriz Öyküm seninle.
Evet. Oo, bu ses nereden geldi?
Bilmiyorum.
Hadi bir, iki, üç.
Hazır mısın? Gidiyorum, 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 gidiyorum.
Buçuk.
Gidiyorum, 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 gidiyorum. Of ya tamam kazandın sen. Öyküm spor aletlerine mi gidiyoruz?
Ne?
Spor aletlerine mi gidiyoruz?
Evet, spor.
Aha ben spor aletlerini gördüm.
Ne?
Spor aletlerini gördüm ben. Ve bu sefer ben koşuyorum. Görüşürüz.
<laughs>
Tamam bekle dur. Yoruldum. Bekle. Öyküm yine çok hızlı koştu ya.
Buradan gidiyor.
Öyküm spor aletlerini bana tanıtacak mısın? Evet arkadaşlar spor aletlerini Öyküm tanıtmaya başlıyor.
Evet Öyküm, bu ne?
Bunu biliyor musun?
Bu neymiş Öyküm böyle?
Şöyle.
Tırmanan şey mi bu?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. İşte arkadaşlar.
Öyküm bunu anlatır mısın? Bu neymiş böyle?
Acıyor.
Ne acıyor? Bakalım. Çünkü elini oradan oraya mı sıkıştırdın?
Hayır, acıyor.
He.
Biliyorsun, biliyor musun?
Ney bu Öyküm?
Şöyle mi?
Ay, ayaklarını oraya koyuyorsun.
Evet.
Ve oradan çalışıyorsun. Wow, Öyküm çok fazla yaptı.
Bak şimdi.
Tamam, diğer alete geçelim mi?
Evet ya.
Öyküm, onu anlat bakalım, o neymiş?
Şöyle değil.
Tamam, yardım edeyim mi? Peki. Öyküm yine bir şeylerin peşinde.